Kafirin anlamı örten manasına geliyor. Yani mesela çiftçiye küffar denir biliyorsunuz. Küffar örten. Neyi örtüyor çiftçi? Tohumu ekiyor, tohumun üstünü toprakla kapatması gerekiyor. Tohum açıktaysa o tohum olmuyor, büyümüyor. Ya kuşlar yiyor onu ya da açıkta kaldığı zaman çürüyor. İlla onun üstünü örtmesi lazım. Şimdi peki kafir neyi örtmüş? Kafir gerçeklerin üstünü örtmüş. Ondan sonra hakikati gizlemiş. Onun için ona kafir deniyor. Bu kişiler bu çapta, yani gerçeği görmezden gelen, gerçeği kapatan, karartan kişiler, onları diyor uyarsan da uyarmasan da onlar bir türlü iman etmezler. Onlara tabiri caizse imandan mahrumdurlar. Devamında ayetin sebebini de açıklıyor. Neden iman etmeyecekler? Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışave ve lehum azabun azim. Küfürdeki inatları yüzünden Allah onların kalplerine ve kulaklarına mühür vurmuş.